Değerli izleyenlerim, Gayrimenkul Rehberinden Ahmet Şenel, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğumuz bu ayaklar Başakşehir Nakkaş yolundan geçen otoyolun Kayaşehir'deki kısmıdır. Burasının yapılmasıyla birlikte Arnavutköy Yenişehir projesine yeni bir hayat katacak olan bu yolun çalışmaları hızlıca devam etmektedir. Yolun hemen sağındaki paralelde özel projeler ekranda görüyorsunuz. Arka tarafta şu anda yaklaştırmış olduğum bu tarafta da TOKİ'nin yeni yaptığı Batı ikinci kısım yirmi yedinci bölgenin olduğu alan, hemen sol tarafındaki ilk yapılan Kayaşehir'i de görüyorsunuz. Bundan sonra bu kanalımızdan sizlere yayın yapacağız. Kanalımıza abone olarak süreçle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Saygılarımla.